Hoş geldiniz, ben Harun Altay. Bazen Microsoft Excel'de bu tür listelere ihtiyaç duyarız. Bu veri aralığının bir kanadında ya da iki kanadında birden yapabilirsiniz bu yöntemi. Şöyle ki aralığa gelecek olan değerlerin hepsinin birbirinden farklı olması gerekir. Yani burada dokuz yüz otuz altı varsa başka herhangi bir yerde bu değerin bir benzerinin olmaması lazım. Veya burada akıllı telefon varsa bu aralıkta başka hiçbir akıllı telefonun yazılmaması lazım. Eğer bu tür bir listeye ihtiyacınız varsa oldukça basit bir yöntemle bu işlemi yapabiliyoruz. Eğer say fonksiyonuyla basitçe bu işlemi yapabiliyoruz. Ama önce bir mantığını anlayalım. Çünkü genellikle eğitimlerimizde biliyorsunuz biz anlatıp geçmeyi çok da tercih etmiyoruz. Bunun yerine biraz daha işin mantığını anlayalım ve bu mantığa göre hareket edelim istiyoruz. Ne demiştik? Eğer say fonksiyonuyla bunu yapabiliyorduk. Öncelikle countif yani eğer say fonksiyonunu açtık. Benzersiz olarak değerlerimizin listelenmesini istediğimiz alanı seçiyoruz bu şekilde. Sonrasında bir detayımız var. O da biliyorsunuz bir F dört ile sabitleme yapmamız lazım burada. Çünkü yaptığımız işlemi biraz sonra aşağı doğru çekeceğiz. Veri doğrulamada da bir benzeri geçerli. Zaten bunu böyle burada kullanmayacağız. Biz aynı zamanda bunu veri doğrulama içerisinde de kullanacağız formül olarak. Ve zaten veri girişini veri doğrulamayla keseceğiz. Aralığı seçtikten sonra ölçüt olarak gelip aralıktaki ilk değerimizi seçiyoruz. Bunu kapattım bakın. Ben Enter'a bastığımda bu değerin bir olarak geldiğini görürüm ve aşağı doğru çektiğimde de bütün değerlerin bir olarak buraya gelmiş olduğunu görürüm. Peki şimdi aynı mantıkla ilerlersek mesela şunu aldım, kopyaladım. Buraya yapıştırdığımda ne olacak? Elimde iki tane veri olmuş olacak. Şu şekilde iki tane veri olmuş olacak. İşte eğer sayın bu özelliğini kullanarak aralıkta birden fazla değer varsa, daha doğrusu yazılmak isteniyorsa bunun girişini engellememiz lazım. Ama böyle bir ile iki ile ya da sıfır ile bunu yapmak doğru olmayacaktır. Bizim bunu doğru yanlış ifadelerine çevirmemiz lazım. Peki bu nasıl olacak? Formülün içine girdik. Şimdi şunu diyeceğim bakın, eşittir bir. Bu bana doğru değerini döndürür. Aşağı doğru çektiğimde bakın geri kalan hepsi yanlıştır. Ama dikkat edin, şurada bir yanlışım daha var. İşte ben bu yanlış özelliğini kullanarak buradaki ifadenin yazılmamasını sağlayacağım. Temeldeki mantığımız bu. Şimdi şuradaki değerleri silelim. Şu arkadaşımızı da şöyle bir alalım buradan, hatta keselim. Bu aralıkta benzersiz değerler olsun diye şunu da silelim ve bu aralığı seçelim sonrasında. Artık yapmamız gereken şey veri sekmesi altındaki veri araçları bölümüne gelip veri doğrulamayı seçmek. Buradan da veri doğrulamayı seçerek bu panele ulaşıyorum ve herhangi bir değer yerine şuradaki özel bölümünü kullanacağız demiştik. Formülümüzü buraya yazacağız. Ben bunu kopyaladım. Zaten kesmiştim hatta. Bunu yapıştırıyorum buraya. Bu şekilde bunu artık kullanabilirim. Ama böyle özel alanlarınız varsa eğer, özel alanları kullanıcıya da mutlaka gösterin. Giriş iletisini yazın. Hata uyarısı mutlaka yazın. Ki kullanıcı ne yapması gerektiğini bilsin. Giriş iletisi bölümüne şunu yazacağım. Benzersiz alan diyeceğim. Giriş iletisi içinde bu alana sadece benzersiz veriler girin. Hata uyarısı bölümüne de gelelim. Başlığa benzersiz alan hatası diyelim. Hata iletimiz aralığa benzersiz değerler girilmeli.
Aynı değeri girdiniz diyelim. Ki kullanıcı yaptığı hatayı görsün ve sizin kurallarınıza göre buraya veri girişini yapmaya devam etsin. Burada da tabii hata uyarısının stili durum olacak. Uyarı veya da bilgi yaparsanız durum değişir. Yani bilgi derseniz sadece bu bilgiyi görür ama yine istediği gibi veriyi girebilir. Uyarı kişinin buraya veriyi girmesine engel değildir. Uyarırsanız burada uyarıyı görür ama istediği bilgiyi girebilir yine. Buradaki duruma seçeneği ise veriyi kullanıcının buraya girmesini engeller. Şimdi bakın tamam dedim. Hemen bakın benzersiz alan bölümünü gösterdi ki burada hangi hücreye gelsem bana bu bilgiyi gösterecek. Bakın aşağı geldim. Aşağıda herhangi bir bilgi yok aralık dışında. Ama aralığın içine girdiğimde buranın özel bir alan olduğunu böylece kullanıcıya gösterebiliyorum. Şimdi gelelim arkadaşlar, buradan bir değer seçelim. Ya da şöyle diyelim, bakın B Z sıfır dokuz kırk üç olsun. Şu yukarıdakinin aynısını buraya yazmaya çalıştığımı düşünün. Enter'a bastım. Gördüğünüz gibi bakın benzersiz alan hatası. Aralığa benzersiz değerler girilmeli. Aynı değeri girdiniz diye beni uyarıyor. Tamam ya da iptal diyeceğiz. Burada tabii tamam seçeneğimiz yok. Ağız alışkanlığı. Bakın hemen burayı sildi. Ve siz gelip buraya B Z sıfır dokuz kırk dört yazarsanız aralıkta bu değer olmadığı için bunu kabul edecektir. Ve işleminizi burada yapabilirsiniz. Tabii siz isterseniz bunu ürün bölümüne de yapabiliyorsunuz. Aynı ürün veri girişi istemiyorsanız bunu da yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Video işinize yaradıysa lütfen beğenmeyi unutmayın. Eğer beğenmediyseniz de lütfen dislike atın. Eğer yorum yaparsanız daha fazla kişiye bu videoyu ulaştırabiliriz. Böylece onların da ihtiyaçları görülmüş olur. Aynı zamanda beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Orada da güzel reelsler paylaşıyoruz. Sonraki videoda farklı bir konuyla görüşmek üzere.